İklim değişikliğinin etkileri şunlardır: Okyanus ısınması, okyanus asitlenmesi ve e, denizlerin yük- yükselmesi, gıda ve su kıtlığı, e, aşırı seller ve aşırı seller ve yağışlar, aşırı sıcaklıklar ve e, insan gücü ve çatışmalar, e, hastalıklar, hastalıklar ve salgınlar, e, bun, hastalıklar ve salgınlardır.
Küresel iklim değişikliğinin etkileri: su rezervlerinin azalması, çatışmalar ve göçler, sel ve taşkınlar, kıyı, kıyılarda taşkınlar, balık balık ekosisteminin azalması.
İklim değişikliği olunca sıcaklık artar, buzullar erir, sonra göçler artar, hayvanlar yaşayamaz.
İklim değişikliğinin etkileri: su rezervelerinin azalması, çatışma ve göçler, e, sel, e, sel ve sel ve taşkınlar, kıyıda taşkınlar, mevsimler ve özel mevsimler ve özelliklerinin değişmesi.